Kendine Muhabir'den herkese selamlar. Bugün AK Parti'nin kalesi İstanbul Esenler'deyiz. Esenler'de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın iki bin yirmi üçteki Cumhurbaşkanlığı seçimlerini tekrar kazanacağız sözüne halkın tepkilerini araştıracağız. Videolarımızı izledikten sonra kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin lütfen. Cumhurbaşkanı Erdoğan yapılacak olan iki bin yirmi üçteki seçimde Cumhurbaşkanlığı seçimini tekrar kazanacağız dedi. Bu konuda halkın görüşünü merak ediyoruz.
Tamam.
Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Kazanacak inşallah.
Kazanır mı diyorsunuz abi?
Kazanır.
Nasıl kazanır abi?
Nasıl kazanır? E, yani güven var yani.
Güveniyoruz diyorsunuz.
Evet.
Bu pandemi döneminde özellikle insanların güveninin bayağı sarsıldığı söyleniyor. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani biz e, Avrupa'ya göre çok iyiyiz.
İyiyiz diyorsunuz.
Tabii.
Mesela abi neyimiz iyi Avrupa'dan bu konuda pandemi döneminde? Ee, yani yardımlar, esnafların birçoğu yardım alamadığını söylüyor. Birçoğu dükkanını kapattı.
Ya esnaflar yardım alanlar olmuştur. Oldu yani bence.
Yani yedi yüz elli lira, bin lira doğru oldu ama yani yeterli mi bu?
Yani, yani, yani herkese nasıl versin ki devlet?
Veremez diyorsun.
E, veremez herkese.
Herkes vergi ödüyor ama.
Vergi ediyor ama yani ne bileyim e, ama devlet biliyorsun. Devlet çok harcama yapıyor. Çok yani ne bileyim neler yapıyor.
Sizin oyunuzun rengi ne olur efendim? Verir misiniz yapılacak olan herhangi bir seçimde?
Ben zaten e, yabancı yanlış yere hiç oy vermedim.
Hep AK Parti'ye ver.
Evet.
Ondan başkasına vermez.
Ön- ondan önce Refah Parti'ye veriyordum.
Güzel abi. Allah her partiye sizin gibi seçmen nasip etsin.
Amin amin.
Videolarımız her gün on binlerce yurttaşa ulaşıyor. Eğer her izleyici kanalımıza abone olsaydı halkın sesini yüz binlere hatta milyonlara ulaştırabilirdik. Eğer siz abone ol butonuna basanlardansanız sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan bir açıklama yaptı. iki bin yirmi üçte seçimleri tekrar kazanacağız dedi. Vatandaş olarak sizin görüşleriniz nelerdir efendim bu konuda?
Erdoğan'ın kazanacağını beklemiyorum ben.
Neden efendim?
Yani bunca hayat pahalılığı, bunca verilen sözlerin yerine getirilmemesi, insan hak ve hukukları, hukuklarının çiğnenmesi, yani bu noktalardan bakıldığı zaman zaten hani bir hak ve adaletin, hukukun işlemediği bir ülkede e, yani kalkınması, bir ülkenin ileri gitmesi mümkün değil. Dış yatırım açısından da e, bu sakıncalı bir şey. Bu noktalardan da baktığımız zaman yani bunun e, bu sefer bunları kazanamayacağı hususunda yani kanaatim odur kardeşim.
Zaten her geçen gün gittikçe oy kaybetti. Herkes tarafından kabul edilen bir gerçek.
Kaybetti görülüyor. Evet, evet.
Peki sizin yapılacak olan herhangi bir seçimde oyunuzun rengi ne olur efendim?
Şimdi benim oyumun rengi Demokrat Parti.
Biliyorsunuz daha önce Süleyman Soylu Beyefendi vardı Demokrat Parti'de.
Süleyman Soylu vardı ama o maalesef kendi misyonunu şey yaparak yani böyle adeta çiğneyerek yani bu artık ne şeyle olsa oradan geçirirdi yani diğer tarafa, aslında nasıl geçirildi onu bilmiyorum. Yani ama şimdi bu noktada şey değil yani tabii şey olarak e, bu Gültekin Bey, Gültekin Bey hakikaten Amerika'da falan tahsil yapmış, hakikaten yani böyle temiz bir insan ve tecrübeli bir insan inşallah. Zaten demokrat misyon değil mi anam? Demokrat mesela bin dokuz yüz elliden sonra Adnan Menderes'in, Süleyman Bey'in mesela Türkiye'ye yapmış oldukları bunca şeyler değil mi? Mesela Demirel Amerika'da barajlar kraliçesi, iki yüz elliye yakın Türkiye'ye baraj yapmış. GAP projesi mesela, ondan sonra ilk Boğaz Köprüsü ve çevre yolları, hatta bu demir çelik tesisleri, alüminyum fabrikası, yani bu bir sürü şeyler. Hatta bunlar Süleyman Bey'in yaptıkları şeyleri yıllardan beri sata sata neredeyse bitirme noktasına geldiler. Yani onun için yani bunların yeri iki üç köprünün bazı şeyin haricinde ülkeye bir şey kattıkları yok. Halbuki bu yirmi yıl zarfında sonra neden Süleyman Bey'i altı yedi defa bazı güçler aşağı aldı, gitti geldi, gitti geldi. Ve bunun noktasında hakikaten Süleyman Bey şu ülkenin menfaatlerini savunduğu için, yoksa niye yirmi yıldan beri buna dokunulmuyor? Değil mi? Dış güçler, Amerika ve İsrail maalesef dış güçler ne yapıyor? Demek ki bunları kendi menfaatlerine daha bu hareket edildiği için bilakis İsrail'in ya onu, o noktada buna maalesef bunun önünü açıyorlar çeşitli şeylerle. Bu ülkede yoksa bunca şeye rağmen bunun iktidara kalması şimdiye kadar çoktan gitmesi lazımdı. Yani, evet kardeşim.
Ama abi alıyor, oy bir şekilde alıyor. Nasıl oluyor bilmiyoruz ama bir şekilde her seferinde genelde almaz diyorlar.
Şimdi abi hatta bugün de bir yerde yine şey yaptık. Ee, birisi demiş ki işte tekrar bu bazı Amerika güya hatta Doğu Perinçek demiş ki işte bazı patlamalar, bazı işte bazı şahısların tekrar böyle öldürülmesi falan noktasında böyle bir şeylerin olabileceği. Zaten daha evvelki bir seçimde de ne olmuştu Ankara'daki o yüzün üzerindeki ölüm hadisesinde? Hatta ne dedi, siz eğer dört yüzü verseydiniz dedi, bu ifadeyi dahi kullandı. Siz de yani halka siz dört yüzü verseydiniz bunlar olmazdı manasında çok ilginç şeyler söyledi. Bunlar enteresan şeyler.
Son günlerde biliyorsunuz gündemde seçim var. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da bununla alakalı bir şey söyledi. iki bin yirmi üçte yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı seçimlerini tekrar kazanacağız dedi. Vatandaşın görüşlerini merak ediyoruz bu konuda.
Ben şöyle diyeyim, Cumhurbaşkanı'na saygımız sonsuz ama ben kazanmasını istemem. Neden derseniz, Suriyelileri toplayıp gene başımıza getirecek.
Neden efendim?
Onlara bakacağına bize baksın. Bence Suriyeliler vatan haini. Mesela Azerbaycan, kardeşimiz ve Türk. Bizim damarımızda asil kan var. Onlar da ister vatanlarını kurtarsınlar. Ve alıyorsa da Suriyeli gençler asker alsa vatanlarını korumaya göndersin.
Özellikle neden bilmiyorum ama burası Esenler.
Cumhurbaşkanı.
Burada birçok Suriyeli'ye karşılaştık biz. Çok fazla var böyle. E peki efendim, AK Parti son günlerde çok kan kaybediyor. Bunu kabullenmek lazım biliyorsunuz.
Evet ve artı onlara bakabilmesi için bizlere çok zam yapıyor. Bu da büyük bir haksızlık. Onlara gösterdiği özelliği bizde, biz şimdi vatanımıza ikinci vatandaş olduk. Onlar birinci vatandaş oldu. Benim görüşüm bu.
Şimdi ben sizden önce birçok vatandaşla konuştum. Az önce de abiyle de konuştuk, gördünüz. O abi de dedi ki yani bundan başka, Recep Tayyip Erdoğan'dan başka yapabilecek hiç kimse yok Türkiye'de diyor. Bunu neye bağlıyorsunuz siz?
E, bir kere Cumhurbaşkanı kafası çalışıyor ama Bizi de çok eziyor. Bizi ezmese can kurban.
Peki son olarak abi, yapılacak olan bir seçimde sizin oyunuzun rengi ne olur?
Vallahi ben bir kere Tayyip Erdoğan'a bir destek, yani bir dizginlemek için hayır derim. E, sevdiğim halde bir hayır derim yani.
Peki efendim. Cumhurbaşkanı Erdoğan efendim bir ifade kullandı. iki bin yirmi üçte Cumhurbaşkanlığı seçimlerini tekrar kazanacağız dedi.
Evet.
Bu konuda halkın görüşlerini alıyoruz. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Evet. Doğrudur Cumhurbaşkanımızın kazanacağı doğru söylememiz. Biz Cumhurbaşkanımızdan memnunuz.
Alır diyorsunuz.
Evet.
Ama son zamanlarda AK Parti'nin her geçen gün biraz daha kan kaybettiği söyleniyor efendim. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz siz?
Vallahi ben ona kan kaybettiğine inanmıyoruz. Biz Cumhurbaşkanımızı seviyoruz.
Başarılı buluyorsunuz.
Evet, başarılı buluyorum.
Peki efendim sizin düşünceleriniz nelerdir?
Ben kazanmaz diyorum artık.
Alır mı iki bin yirmi üçte? Neden efendim?
Hiçbir hizmet yok, bir şey yok. Hiçbir şey yok.
E, görüyorsunuz abi işte abi
E, O kendine hakimdir, ben kendime şeyim.
siz e, şahsen vermem diyorsunuz.
Tabii görüyorum çalışanlar. Çünkü aşı aşı zamanında gelmedi. Öbürü öbürü zamanda gelmedi. Hiçbir şey, her şey muamma. Bugün söyler, yarın otuylar. Bugün söyler, yarın otuylar.
Pandemi döneminde de birçok vatandaş mağdur olduğunu söylüyor.
Hiçbir yardım şey etmediler. Hiçbir yardım yapmadılar.
Almadılar.
Yapma, almadık.
Mesela yapılacak olan herhangi bir seçimde sizin oyunuzun rengi ne olur efendim?
Rengi, rengi o zaman düşüneceğim. Yani Cumhurbaşkanı kazanamaz daha.
Ama AK Parti'ye vermem diyorsun.
Yok, vermem.
Kazanacağız dedi.
İnşallah kazanacak bizim açımızdan.
Kazanır mı diyorsunuz abi?
İnşallah, biz seviyoruz.
Nasıl kazanır abi?
Niye kazanmasın ki abi? Rakip yok ki ona.
Her geçen gün oylarının biraz daha düştüğü kabul edilir bir gerçek.
Vallahi biz bunu inanmıyoruz.
İnanmıyor musun? Niye abi?
Hayır, ben Siirtliyim, Güneydoğuluyum ama genellikle sevilen bir insandır.
Ha. Şimdi bu pandemi döneminde birçok vatandaş mağdur oldu. Özellikle esnaflar abi.
Tamam, doğrudur.
Yani çok şikayetçiler ve tekrar oy vermeyeceğini dile getirenler var.
Peki bunu söylemek istiyorum. Ee, bunu çözecek olan kim var ondan başka? Rakipleri. Güle güle Yavuz. Benim hem damadım hem eniştem. Bunu he?
Bilemezsiniz ki abi kimin çözüp çözmeyeceğini bilemezsiniz ki.
Hayır ama şimdi
Mesela Mansur Yavaş'ı biliyor musunuz Ankara'da nasıl yardımlar yaptığını?
kurban olayım, benim yaşım altmış beş bak. Ben hepsini gördüm geçirdim. Şimdi Kılıçdaroğlu, Sayın Kılıçdaroğlu'na söylüyorlar ki peki diyorlar ki bu adam kriz var. Hakikaten kriz var. Ben kendi çocuklarım işinde yüzde sekseni gitmiş. Ama senin önerin ne bu insanları çözümü şey etmek için krizi? Ne öneriyorsun diyor.
İktidara gelmediler ki abi, bilemezsiniz. İktidara gelseler, denenseler.
Ama soruyorlar, gözünü seveyim, gazeteci soruyor ki o da diyor ki ben olayım ondan sonra görün. Madem Türkiye hepimizindir, madem bunu çalışmak istiyoruz değil mi? İnsanları şey etmek. Diyeceksin ki kardeşim bu adam böyle böyle yapmadı. Başkanlık sistemini şey edelim, parlamenter böyle yapıp böyle yapacağız. O da yok.
Şimdi bir şeyler önermekten bırakın önermeyi. Mesela bir şeyler yapmaya çalıştıklarında Ekrem İmamoğlu olsun, Mansur Yavaş olsun mecliste genelde engel çıkıyor biliyorsunuz.
Kur...
AK Partililer red oyu veriyor.
Hayır, o da o da o da onların açısında. Burada, burada da şey izlediğin zaman bizim bu pencerede diyor ki hepsini bir şey etmiş Suzanne Tevfik Göksu buranın belediye başkanı. Yalan.
Tevfik Göksu.
Evet. elli sefer dinlemişim böyle bu internet şey sayfalarında, mecralarda.
Siz toplantılar dinliyor musunuz? Özellikle belediye belediye toplantıları.
İzliyorum, evet. Onlar da meclis üyeleri olarak.
Kullandıkları red oyunu görüyorsunuzdur o zaman orada.
Ben görüyorum ama kurban olayım ben e, yapan işler Türkiye'deki yani ufacık bir rıfkı açık olursa insan görür. Bunlar, bunlar kardeşim muhalefet nedir biliyor musun? Bir güzel bir şey yapmak lazım. Böyle sen bunu böyle dedim, ben bunu böyle. Zaten Tayyip Erdoğan bunun gibi muhalefet bir daha bulamaz ki. Bundan iyisi yok. Ben bunu kastediyorum. Ya bu Türkiye'yi veya bu insanları kurtaracak adam bunlara bakıyorsun yok ki.
O zaman şöyle diyelim. seksen üç milyonda bir kişi var, o da Recep Tayyip Erdoğan.
Ya kurban olayım bir kişi değil, belki ondan daha güzel şey var. Şu andaki gözüken liderlerden. Ben bunu demiyorum illa bir gibi.
Diğer partilerin içinde belki vardır abi. Hani bilemeyiz, denemeden bilemeyiz.
Vallahi ben kardeşim Meral Şener'i de biliyoruz.
Onu anlatmaya çalışıyorum.
Sayın nedir e, Bahçeli de biliyoruz. Kılıçdaroğlu zaten nasıl geldi, nasıl gitti onu da biliyoruz. Varsa da yok şimdi şu anda gözükmüyor.